Henry James, bin sekiz yüz kırk üç bin dokuz yüz on altı, Amerika doğumlu bir İngiliz yazar ve on dokuzuncu ve yirminci yüzyılın başlarındaki en etkili yazarlardan biriydi. Hem roman hem de kısa öykü türlerine yaptığı katkılarla tanınıyordu. James, New York'ta zengin ve entelektüel eğilimli bir ailede doğdu. Babası bir filozoftu ve kardeşi William James, önde gelen bir psikolog ve filozoftu. İlk yıllarında Henry James, Avrupa ve Amerika arasında seyahat etti ve kozmopolit bir eğitim aldı. Edebi eserleri üzerinde derin bir etkisi olan farklı kültürlere ve toplumlara maruz kaldı. Genç yaşta yazmaya başladı ve hızla insan davranışı ve psikolojisinin yetenekli bir gözlemcisi olarak tanındı. James'in yazı stili, karmaşık, psikolojik olarak karmaşık karakterler ve insan bilincinin nüanslı bir keşfiyle karakterizedir. Psikolojik romanın ustasıydı, karakterlerinin zihinlerinin ve duygularının iç işleyişine derinlemesine daldı. Çalışmalarının çoğu, Avrupa'da yaşayan bir Amerikalı olarak kendi deneyimlerini yansıtan eski dünya ile yeni dünya arasındaki çatışma temasına odaklanıyor. Henry James'in en önemli eserlerinden bazıları şunlardır. Bir Hanımın Portresi, bin sekiz yüz seksen bir Üzgün Yüz. Bu roman, önemli bir serveti miras alan genç bir Amerikalı kadın olan Isabel Archer'ın hikayesini ve dünyadaki yerini bulmak ve feci yaşam seçimleri yapmaktan kaçınmak için verdiği mücadeleyi anlatıyor. The Turn of the Screw, bin sekiz yüz doksan sekiz Üzgün Yüz genellikle doğaüstü temasını ve kahramanın psikolojik rahatsızlığını araştıran gotik bir novelle olarak sınıflandırılan ürpertici bir hayalet hikayesi. Güvercinin Kanatları, bin dokuz yüz iki Üzgün Yüz sınırlı imkanlara sahip genç bir kadın, sevgilisi ve ölümcül derecede hasta bir Amerikan mirasçısı arasındaki aşk üçgenine odaklanan karmaşık ve duygusal olarak yoğun bir roman. Altın Kase bin dokuz yüz dört Üzgün Yüz. Bu roman, evlilik, zina ve aldatmanın inceliklerini farklı sosyal geçmişlerden gelen iki çift arasındaki ilişkiler üzerinden inceler. The Ambassadors bin dokuz yüz üç Üzgün Yüz genç arkadaşını büyüleyici bir kadının pençesinden kurtarmak için Avrupa'ya gönderilen orta yaşlı bir Amerikalı adam hakkında bir roman. James'in nesir tarzı son derece rafineydi ve genellikle adanmış ve özenli bir okuyucu talep ediyordu. Diğer yazarlar ve eleştirmenler tarafından saygı duyulup takdir edilirken, yaşamı boyunca karışık ticari başarılarla karşı karşıya kaldı. Bununla birlikte, edebi ünü yıllar içinde istikrarlı bir şekilde artmıştır ve şimdi İngiliz dili edebiyatının en büyük figürlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Eserleri psikolojik derinlikleri, karmaşık karakterizasyonları ve zarif düz yazıları nedeniyle incelenmeye ve takdir edilmeye devam ediyor.